Yoksa sen bizim ayetlerimizden olan Ashab-ı Kehf ve Rak'ami mi şaşırtıcı buldun? O gençler mağaraya sığınmışlar ve Rabbimiz bize katından rahmet gönder ve bize içinde bulunduğumuz durumdan bir çıkış yolu göster demişlerdi. Ashab-ı Kehf veya Yedi Uyurlar, Hristiyanlık ve İslamiyet başta olmak üzere dünyanın değişik kültürlerinde anlatılan, halkını terk ederek Efes şehrinin yani günümüzde İzmir'de bulunan Selçuk dışındaki bir mağarada saklanan bir grup Romalı gencin hikayesidir. Yedi Uyuyanlar, İslam'da anlatıldığı gibi birçok inanışta da yer almaktadır. Hristiyanlıkta bir tek kişinin uzun süre uykuda kalması olayına rastlandığı gibi Hint kutsal kitaplarından Mahabharata'da 7 kişinin peşlerinde bir de köpek olduğu halde riyazet için krallığa ve dünyaya yüz çevirdikleri nakledilmektedir. Yahudilikte ise Talmud'da Honi Ha-Meaggel adlı şahsın 70 yıl, Abimelek'in de 66 yıl uykudan sonra uyandıkları hikaye edilmektedir. İnsanların anlattığı tüm hikayelerin ortak örüntüler barındıran temel anlatılara dayandığı düşüncesine aşina olabilirsiniz. Günümüzde birbirine pek de yakın sayılamayacak farklı kültürlerin şaşırtıcı derecede benzer hikayelere ve bunlardan doğan inançlara sahip olması da bu fikri destekleyen bir olgudur. Hristiyanlıktaki anlatının Efes isimli bir kentte geçmesi, İzmir'de Efes antik kentine yakın bir mağaranın Yedi Uyurlar Mağarası olarak kabul edilmesine sebep olur. Hikayenin milattan sonra 250 civarında Roma İmparatorluğu'nun Hristiyanlara yönelik zulümlerde bulunduğu dönemde yaşandığına inanılmaktadır. Hikayenin başka bir versiyonu İslam'ın kutsal kitabı Kur'an'ın Kehf suresinde de geçmektedir. İslam'ın kutsal kitabı Kur'an'ın Kehf suresinde bu gençlerin kıssası anlatılmakta ve bu olay Ashab-ı Kehf kıssası olarak anılmaktadır.
Kehf Suresi, Kur'an'ın 18. suresidir. Sure 110 ayetten oluşur. Sure ismini 9. ayette ve diğer birkaç ayette geçen ve mağara anlamına gelen Kehf kelimesinden alır. Yoksa sen bizim ayetlerimizden olan Ashab-ı Kehf ve Rakami mi şaşırtıcı buldun? O gençler mağaraya sığınmışlar ve Rabbimiz bize katından rahmet gönder ve bize içinde bulunduğumuz durumdan bir çıkış yolu göster demişlerdi. Gençler Allah'tan başka ilahlara tapan bir hükümdarın zamanında yaşıyorlardı. Halkın çoğunluğu da hükümdarın adeti üzereydi. Bir rivayete göre bu gençlerden altısı sarayda görevli, hükümdara yakın kimselerdi ve hükümdarın danışma heyetindeydiler. İmparatorun putperest olduğu, putperestliği kabul etmeyen bazı insanları yakalatıp öldürttüğü ve bir ihbar üzerine saraydaki putperest olmayan gençlerin durumlarını öğrendiği anlatılır. Hükümdar onları çağırıp tehdit eder fakat onlar inançlarından ayrılmak istemezler. Aksine onu inançlarına davet ederler. Hükümdar onlara eski günlerine dönmeleri için az zaman tanır. Gençler inançlarını korumak için şehre yakın bir dağ yönüne giderler. Yolda giderken Kefeşte Tayyuş ismindeki bir çoban ile çobanın Kıtmir isimli köpeği de onlara katılır. Gençler dağda çobanın gösterdiği bir mağaraya girerler, dua ederek merhamet dilerler. Hükümdar gençleri sorar, kaçtıklarını ve mağaraya sığındıklarını haber alıp adamlarıyla mağaraya gider. Mağaranın ağzını kapattırır. İnanca göre gençler ölmez, yüzyıllar boyunca uyumaya devam ederler. Kehf suresinde bu süre 309 Hicri yıl olarak geçer. Bu sürenin sonunda ilahi bir sevkle uyandırılırlar. Ne kadar zaman geçtiğini bilmezler ancak çok az uyuduklarını zannederler. Acıktıkları için bir arkadaşlarını şehre yiyecek getirmesi için göndermeye karar verirler. Bu kişinin adı Yemliha'dır ve onun kılık değiştirerek halini kimseye bildirmeden gidip gelmesini söylerler. Yemliha şehre geldiğinde çok değişmiş bir şehir bulur. İnsanların İsa peygambere inandıklarını görür ve geçen zamanın farkına varır. O zamanın hükümdarının yanına götürülür. İnanca göre bu hükümdar gençlerin dinindendir. Başlarından geçenleri hükümdara anlatır.
Daha sonra gidip arkadaşlarına haber verir. Bunun üzerine hepsi tekrar uykuya dalarlar. Halk onların uyudukları mağaranın girişine bir mescit yapmaya karar verirler. Bu hükümdarın adının rivayetlerde birkaç varyasyonu bulunmaktadır. Bunlar Takyanus, Dakyanus, Dikyanus, Dekyanus'tur. Ashab-ı Kehf'in isimleri hakkında da rivayetler muhteliftir.
Küçük bir limandan ayrıldı yelken, ufukta dalgalar, gökyüzü mavi. Harita çizilmiş ama yol belirsiz. Her adımda bir tarih, her durakta bir his. Yola çık rüzgarla dost, deniz çağırır, durmaz boş. Murat'ın Seyir Kitabında izle tüm anları. Yolda bul kendini, yolculuk başlar şimdi. Kimi zaman Ege'de, kimi zaman Anadolu'da, bazen Karadeniz'e gider, her bölgede bir iz. Kayalara çarp, yolunu bulmadan, bazen kaybol ama yine de yılmadan. Yola çık rüzgarla dost, deniz çağırır, durmaz boş. Murat'ın Seyir Kitabında izle tüm anları. Yolda bul kendini, yolculuk başlar şimdi. Kimi zaman Ege'de, kimi zaman Anadolu'da, bazen Karadeniz'e gider, her bölgede bir iz. Kayalara çarp, yolunu bulmadan, bazen kaybol ama yine de yılmadan. Yola çık rüzgarla dost, deniz çağırır, durmaz boş. Murat'ın Seyir Kitabında izle tüm anları. Yolda bul kendini, yolculuk başlar şimdi.